Çöpcast. Merhabalar, Çöpcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Jeff Hardy. Uzun süredir yoktum. Öldü demediler. Kafayı çekti dediler. Öyle oldu. Neyse, bayağıdır yapamıyordum veya yapmıyordum. Tam da keyfi sayılmaz. Yani hazır sizleri de bulmuşken yaklaşık bir 7-8 kişi dinliyordur muhtemelen bunları. Sizlerle konuşayım dedim. Ha, arada 1-2 kişi yazıyor şimdi. Herkes soruyor demeyeceğim. Hani show değerlendirmesi yapacak mısın, yapıyor musun? Artık çöktüm mü, ne oldu veya bıktım mı veya bu iş için fazla mı yaşlıyız? Yani bunları takip etmek için artık full show izlemiyorum. Ve izleyesim de gelmiyor yani. Tercih meselesi mi diyeyim yoksa içten gelmemek mi? Ben de emin değilim. Ama oturup da hiç hani full show izlediğimi hatırlamıyorum uzun süredir. Zaten şovlar seyircisiz olduğundan beri hiç izlemiyorum. O yüzden size biraz mağara değerlendirmeler yapayım. Bazı şovların izlediğim kısımlarının bazıları. Yani full bir şov izlemedim. Ben İtalya'dayken işte Elimination Chamber vardı. Ulan oranın saati de çok güzeldi. Gece 12'de PPV başlıyor. Yani muhteşem bir şey yani. Gece 12'de işte ben ilk 3 maçı izledim. Daniel Bryan, Drew Gulak vardı. Bayağı, bayağı iyiydi. Teknik güzel bir maçtı. Sonra Humberto Andrade maçı vardı. Yani Humberto bayağı bir oynadı United States kemerine de hiçbir şey alamadı. Gene alamadı yani ama güzel maçtı. Sonra takımlar Elimination Chamber oldu. Ben bayağı beğendim o maçı. Hele Lucha House Party ayrı bir renk kattı yani maça. Şöyle söyleyeyim, karta olarak baktığın zaman ne dünya şampiyonları var, ne Roman Baba var, ne Charlotte Baba var. Galiba yoktu Charlotte Baba'da. Ne Becky var, ne Bayley var. Yani ana şampiyonların hiçbiri yok. Yani kartta sönük duruyordu. Ama çok güzel bir şov başlangıcı oldu. Tabii sonuna kadınları koyarak biraz modu düşürmüşler maalesef. Gördüğüm en kötü Elimination Chamber highlight'ıydı. Full izlemedim tabii ki. İşte Chyna geliyor, onu boğuyor, onu boğuyor, onu boğuyor, onu boğuyor. Ne oldu? Manya'ya gittin, kaybettin sanki bana yani. Değdi mi pay-per-view main eventini hiç etmeye? Vince Bey. Mania hakkında hiç yorum yapmayacağım. Gerçekten Mania varken ben Samsun'da karantinadaydım yurtta. Canlı olmadığı için ve önceden çekildiği için öyle izleyesim de gelmedi açıkçası. Böyle sara sara baktım biraz. Hani sinematik maçlar övülüyordu. Onları da sara sara izledim açıkçası. Hiçbir maç hakkında o yüzden sağlıklı bir yorum yapamam. Ama şöyle sara sara baktıktan sonra çok da güzel bir Mania olmadığını söyleyebilirim.
Yani sinematikler olmasa diğer ring içi maçlara bakıyorsun. Bir Charlotte Rhea Ripley kurtarmış. Bir merdiven maçı var. O kadar yani 2 günlük şovda 2 maç sayıyorsan sinematikler hariç o şov iyi değildir muhtemelen. Bence. Bir de Double or Nothing oldu. O da seyircisiz aslında da AEW seyirci olarak kendi şeylerini kullanıyor, elemanlarını. Onu da bir izleyeyim dedim lan. Gittiği yere kadar falan derken ilk maçta öldüm yani. İşte giriyorsun. İki kişi başlıyor. Sonra 9. kişiye kadar mı 10. kişiye kadar mı ne? Adam geliyor, merdivene çıkıyorsun. Bir kere acayip saçma bir konsept. Yani şöyle tepede bir tane büyük çip var, zaten izlemişsinizdir muhtemelen. Çipi alan aday alıyor. Ulan niye millet sırayla giriyor o zaman? Hepsi aynı anda girse ya. Sırf Money in the Bank çakması olmasın, Money in the Bank çakması oldu demesinler diye böyle saçma bir konsept bulmuşlar. Ya düşünsene iki kişi başlıyor. Herifin biri alıyor çantayı, maç bitiyor. Diğerlerinin suçu ne? Aslında 1-2 dediğin dezavantajlı olur. Yani 1-2'nin avantajlı olduğu maç biraz saçma geliyor bana. Takdir edersiniz ki. Tabii sonra şov geri kalanını izlemedim. Bayağı da uzun da o maç. Yarım saatten fazladır belki. İşte Brian Cage sürprizi yaptılar da dümdüz geldi aldı. Hiç böyle etkilenmedim yani bir merdiven maçının beklediğinden ne denir lan merdiven maçından beklenilenin altında bir merdiven maçıydı bence. İşte Meltzer de 3'ü basmış geçmiş. Bir de Greatest Wrestling Match Ever diye Edge Randy Orton. Ya WWE'nin o şeylerini şaşırmıyorum. Her haltı öve öve bitiremedikleri için. Ha, maç güzelmiş. Şöyle baktım ama yani Greatest maçın yanına yaklaşamayacak bir maç. Böyle her güzel maça Greatest dersek yani evin yolunu bulamayız. Zaten önceden çekilmiş. Bir iki yerde oynama yapılmış. İşte DDT yapılıyor. Kamera alttan çekiyor. Bari oraları yapmasaydınız da daha estetik dursaydı. İşte onun finisher'ını yapmış. İşte Triple H'in finisher. Sanki mahalle maçında şeyiz de moveset'imiz yok da bildiğimiz hareketleri yapıyoruz anasını satayım. Sonra Greatest Match diye dolaşıyorlar işte. Yani bu şovların ortamından mı artık bilmiyorum. Soğuma sebebim de biraz artık şey ya. Kitlenin eleştirileri düzgünce karşılanmaması mı? Eleştirilere düzgün karşılık vermemesi mi ne? Yani özellikle Jeff Hardy kısmından çok çektim.
Ya bence eskisi kadar iyi değil. Zaten bunu herkes biliyor. Bunu yazdığın zaman işte Cage Match'e giriyorlar. Jeff Hardy'nin kazandığı kemerleri kopyala yapıştır yoruma atıyorlar. Benim dediğimle ne alakası var? Ben Jeff eskiden kötü mü dedim veya Jeff hiç kemer kazanmamıştır mı dedim. İşte böyle aptal aptal yorumlar geliyor. Ya yaş ortalamasını da biliyorum az çok. 12-13. Hiç saygı yok, bir şey yok. Ya onlar da biraz soğutuyor. Çoluk çocuğun, yani çoluk çocukla da şey olmaya gerek yok. Ya biz hani bu yaştan sonra bir şeyler öğretmek isteriz ama işte böyle fanboylar olduğu sürece hiçbir halt edemeyiz. Birini eleştirdiğin zaman hep hater oluyorsun. İlla şey yapacaksın. Mesela Jeff Hardy hakkında bir eleştiri yapıyorsan veya başka bir güreşçi, ya bir post sonra onu öveceksin işte. Of senden iyisi yok. Sen Swanton yaptın, oralardan uçtun. Ya abi ben uçmadı demiyorum ki zaten. Ben sadece şu an eskisi gibi olmadığını söylüyorum. Herkes işte Universal alsın, WWE alsın, ya yürü git. Allah aşkına. Benim lan Jeff Hardy benim. Ben diyorum bunları yani. Allah akıl fikir versin valla. Bu fanboylar yüzünden. İşte fanboyları bir şey yazınca hatersın. Hatersan haterım lan. Ben her zaman eleştirimin yerinde olduğunu düşünüyorum. Yani arada kötü yazarım. Ama şey yapmam yani, pişman da olmam. Bana ne? Kötü gördüğüm bir şey varsa yazmayacaksam ya kapatalım dükkanı gidelim. Değil mi sevgili 10-12 yaş grubu Hefşerdiciler? Yani böyle ortamın olayı bu. Bir de şunu diyeyim, hala dinleyen bir 3-4 kişi kaldıysa buraya kadar. Yarın bir sürpriz video var. Yani videolar gelecek. Çalıntı konsept söyleyeyim. Valla 1000 aboneyi tutturmaya çalışacağız. 1000 aboneyle de yetmiyor zaten. İzlenme de gerek. Lan YouTube'dan nasıl parayı buluruz diye düşünüyoruz. Millet evinde yemek yapıyor. İzleniyor. Dışarıya gidiyor, yemek yiyor, izleniyor. Ne yapayım, kamerayı açıp yemek mi yiyeyim? Yani böyle izleyeceksiniz yerim arkadaşlar. İşte pilav üstü Jeff Hardy mesela. Yanında da ne olsun? Jericho. Valla millet izleniyor. Hala anlamadım. Bu kanal bayağıdır var. 100'den fazla video var. Ulan azıcık da biz yiyek bunun kaymağını sanki nedir? Vereceğin 2 dolar 3 dolar. Değil mi ya? Bir 1000 abone olamadık. Zaten 700 bile olamadık yıllardır. Eskiden böyle 200 abone olurdu. Teşekkür videosu yapardım. Artık o da olmuyor. Böyle artık kitle de güreşle ilgilenmiyor. Bunu zaten biliyoruz. Zaten güreşle ilgilen gelmesin ama ben kanalda çok konsept dışına çıkmıyorum. Hani çıksam mı lan?
Ne yapayım siz söyleyin. Konsept bulun böyle. Ama böyle full show izlettirmeyin de. Böyle güreş dışı. Kameram da o kadar kötü ki. Zamanında 720p diye aldım. Hani 360 çekerse böyle şükürler ediyoruz. Öyle yani, böyle bir ağlama seansı gerçekleştirdik. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz artık. Diğer videolarda görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalınız. Bay bay. Öpüyorum.